Merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce bedava Robux kazanabileceğiniz bir yol olan e, benim kanalıma abone olma yolunu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle şu anki videoya gelip e, like'ınızı atıyorsunuz. Daha sonrasında buradan abone olup bildirimleri de tüm şeklinde açıyorsunuz ve daha sonrasında aşağı kısmı iniyorsunuz ve buraya yorum ekleyin kısmına geliyorsunuz. Ve burada yorum ekleyin kısmına güzel bir yorum yazıyorsunuz. Mesela çok güzel video olmuş, emeğine sağlık, nick. Arkadaşlar burada nickinizi bıraktıktan sonra yorum yap butonuna bir kere basıyorsunuz. Daha sonrasında bu yorum buraya geliyor ve yorumunuzu like'larsanız ön plana çıkıyor ve Robux kazanma şansını yakalıyorsunuz. Böyle likeladım. Ben de like'lıyorum zaten. Yani daha da çok öne çıkabilir. Bu şekilde bu Robux'u kazanabilirsiniz. Neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir o kadar da mükemmel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bugün Robux dağıtıyorum. Yani peki canlı yayın olmadan nasıl yapıyorum vesaire. Şimdi hemen her şeyi dile getireceğim. Videoda çok uzatmak istemiyorum kısaca. E, hemen şu videoyu açıklamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar e, çok güzel bir haberim mevcut. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Aerobi diye bir oyunumuz var ve on K viziti açtı. Geçti.
Yok amına.
Ee, bunun için e, biliyorsunuz şöyle bir tane Discord sunucumuz var bizim. Arkadaşlar bu Discord sunucumuzda bir tane çekiliş yapmayı planladım. Yani şimdi e, on K oldu abi, yani geçti. E, bunun için bir tane çekiliş yapacağım. E, bu çekilişten Robux kazanabilirsiniz. Peki sunucuma nasıl katılabilirsiniz? Buraya arkadaşlar yeni bir sekme açıp buraya discord nokta gg slash ereymenreis bu stil e, Discord sunucuma katılabilirsiniz. Eğer o zamana kadar özel uğruyla geçmiş olursa açıklama kısmında sınırsız davet linkim var. Açıklama kısmından da katılabilirsiniz. Bu arada e, şimdi Aerobi on K oldu arkadaşlar. Discord sunucumuz iki yüz aktif olacak. Yani biliyorsunuz bin yüz kişiyi geçti yakın bir zaman diliminde. Şöyle hemen göstereyim. E, nerede? Sunucu linkimi arıyorum şu an, kusura bakmayın. E, sunucu linkimi hiç atmamışım ben buraya. Dur bakayım sohbet. Burada vardır elbet ya. Ben bir yere atmışımdır da. Neyse arkadaşlar hiç bakmayalım. Abi ben niye buraya girdim ha? Ee, neyse. Ee, bu arkadaşlar birinci Robux kazanabileceksiniz. Yani sunucumuza gelerek. Sunucuma gelerek ikinci olarak nasıl Robux kazanabilirsiniz? Hemen bunu göstereyim. İkinci olarak dostlar buradan birazcık yani şuralarda heh, davet et kazan kısmımız var. Arkadaşlar arkadaşınızı davet ederek e, Robux kazanabilirsiniz. Şimdi bakın. Mesela benim burada dört yüz kırk sekiz Robux'um olmuş. biri ayrılmış. dört yüz kırk yedi Robux'um kalmış. Şöyle davet et kazan okuyarak, hatta arkadaşlar ben bunu bir davet şu anlık e, kaç iki Robux olsun. Şu anlık iki Robux oldu. Sonra bire tekrardan düşüyoruz. E, ne zamana kadar iki Robux peki? Bugün dokuz Eylül. Arkadaşlar pazartesiye kadar, yani bu hafta sonu içerisinde dokuz, e, dokuz diyorum ya. iki Robux arkadaşlar. Yani mesela Burada mesela arkadaşlar üç Robux'unuz oldu diyorsa biz iki x atıyoruz. Yani nasıl iki x atıyoruz? Hemen onu açıklayayım. Arkadaşlar nasıl iki x atıyoruz? Şimdi size de adamın mesela benim dört yüz kırk sekiz Robux'um var. Ben bunu iki x almak istiyorum. Yani iki x alacaksınız. Yani dört yüz kırk sekiz Robux'u iki x ile arkadaşlar çarparsanız, çok uzun bir matematik dahisi olduğum için, e, sekiz yüz doksan altı, tamam mı? Arkadaşlar sekiz yüz doksan altı Robux alacağım mesela, yani bu kadar Robux'tan. Mesela siz atıyorum beş kişi davet ettiniz, on Robux vereceğiz yani bu stil. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var, davetinize on, on davetiniz tamamladıktan sonra veriyoruz. Yani on Robux kazandınız, biz size yirmi atacağız, haberiniz olsun. Yönetim ekibine D M'den mesaj atabilirsiniz. Genelkurmay Başkan Yardımcısı atabilirsiniz. Genelkurmay Başkanı'na, Genel Kurul Başkanı'na, Genel Kurul Başkan Yardımcısı atabilirsiniz. Ee, onun dışında bir de baş yönetim var. Şu an çevrim içi yok baş yönetimde. Ya bir de onları atabilirsiniz. Ee, dediğim gibi. Ee, onun dışı boost basarak arkadaşlar Robux, yani Robux nasıl alabilirsiniz? Ee, boost basarak. Arkadaşlar bu hafta sonu için bir avantaj ekliyorum, tamam mı? on Robux veriyorum arkadaşlar. E, iki boost'a tabii ki, yani sıfır boost'a vermiyorum. iki boost basarsanız on Robux veriyorum bir de yanında. Bir de şu avantajlara sahip oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Onun dışı trade mantığı var. E, buradan arkadaşlar trade yaparak, e, alabilirsiniz. Haberiniz olsun. E, onun dışı, onun dışı, onun dışı başka da ha, çekilişten bahsettim zaten ilk şeyde. E, bu çekiliş kısmı var. E, bu çekiliş kısmında da yapacağız çekilişler. E, on K'yı aştı dediğim gibi en kısa zamanda bir Robux çekilişi patlatacağız burada da. Onun dışında sunucu arkadaşlarınızı davet ederek zaten kazanabilirsiniz dedim. Ee, onun dışı çok bir şey yok gibi. Ha. Şöyle duyuru kısmına geleyim. Burada mesela ben sunucuda paylaşıyorum. Şu sunucu gibi. E, sunucuda paylaşıyorum. Ee, arkadaşlar bu sunucular bazen Robux veriyor. Bu Robux veren sunucuları paylaşıyorum. Yani bunlardan da kazanabilirsiniz. Bir yandan da mesajları okuyorum. Ha, bir tane daha var. Şimdi arkadaşlar bot komut. Şimdi arkadaşlar her cuma bu seçiliyor. Bugün günlerden ne? Cuma bak. Hashtag top, tamam mı? Bir dakika, hashtag top diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar on Robux göndereceğim birinci. <laughs> Yani birinci benim. Eğer arkadaşlar beni bu ikisinden birine geçerseniz veriyorum. Birinci benim hashtag topta ama biz ne yapıyoruz? Hashtag top week'e bakıyoruz. Ne gibi? Hemen şöyle göstereyim. Haftanın aktifi oluyor. Yani week ne demek? Hafta demek. Top ne demek? Birinci demek. Yani haftanın birinci de. Hilal. Hilal zaten benim, yani nasıl diyeyim sizlere? Ee, arkadaşım, yani dostum. Görüyorsunuz. Genel kurul başkan yardımcısı.
Ee, o nedeniyle Hilal'e atmıyorum yani. Hilal çünkü yani istemiyor abi. Ee, gidip bir tane üye mesela denem, yani moderatörler de olur ama genel kurul başkanı, genel kurul başkanı yardımcısı, yönetim ekibine vermiyorum. Yönetim ekibi altı moderatör, deneme moderatör, rehber, özel reisler vesaire bunlar kazanabiliyor. Ee, ama dediğim gibi siz kazanamıyorsunuz. Ha, bir de Discord sunucumda Roblox ile Robux kazanmak var. Peki ya bu nasıl oluyor? Arkadaşlar kıyafet komutu. Arkadaşlar şimdi nasıl bir şey bu? Mesela ee, şu, mesela şu kıyafeti yapmak istiyoruz. Buraya aga yanlış yaptım ha. Şunu kopyalayalım. Arkadaşlar buraya slash rs boşluk control ve enter. Ha arkadaşlar ben bunu yazdım. Lan niye olmadı? Ha dur yanlış yazdım lan. Sil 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 sil. Ee, slash rs yazdıktan sonra şurada şunu seçiyoruz. Buraya control V attım. Bu I D'yi nereden alacaksınız şimdi göstereceğim. Hatta arkadaşlar bir sonraki videoda ben bunu göstereceğim. <laughs> Abi bu ne Metan, bunu mu istedin kanka, bu ne? Bu ne aga, rezil olduk. Sil sil. Sil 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 sil. Yani bu stil ee, alabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda zaten bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir sonraki videoda yarın yayınlanmış olur, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. E, lafı da çok uzatmak istemiyorum bu arada. E, bunu bir sonraki videoda göstereceğim, bunun mantığını vesaire. Haberiniz olsun. E, kendinize çok çok iyi bakın. O zaman bay bay.
Well, you know I need somebody, yeah.